Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Kodu Game programında elma toplama oyunu yapacağız. Programı yükledikten sonra iki tane ikon geliyor bizim masa üzerimize. Gri olan ikon bizim programda yapacağımız ayarlarla alakalı kısım. Ama biz genel ayarlarını kullanacağımız için bu kısma hiç girmiyoruz. Yeşil olan kısma basarak programımızı başlatabiliyoruz. Programımız başlıyor. Programımız ilk açıldığı zaman bize Creator ve Pin diye bir tane alan gelecek. Onları girmemizi isteyecek. Öncelikle Creator kısmına adımızı yazıyoruz. Pin kısmına da belirlediğimiz 4 tane rakam yazıyoruz. Yalnız 4 tane aynı rakamı kabul etmiyor program. Mesela 000 gibi ya da 1, 2, 3, 4 gibi rakamları programımız kabul etmiyor. Ben o yüzden buraya 20-20 yazıp OK diyorum. Yeni bir dünya oluşturacağımız için yeni dünya seçeneğine tıklıyorum ve bana burada 3 tane seçenek sunuyor. Birinci seçenek yeni bir dünya, sıfır bir dünya oluşturmamız için oluşturulan alan. Diğer iki dünya da programın bizim için oluşturduğu hazır dünyalar. Ben kendi dünyamı oluşturacağım için sıfır olan birinci dünyayı seçiyorum. Burada alt tarafta benim menülerim var. Öncelikle ben bu yeşil alandan kurtulmak istiyorum. Yani farklı bir alan yapmak istiyorum. Onun için şuradaki seçeneğe giriyorum. Fırça seçeneğine, zemin fırçası seçeneğine. Zemin fırçası ikiye ayrılıyor. Birincisine tıkladığım zaman burada yeşil yerine farklı bir desen, farklı bir doku seçebiliyoruz. Mouse'umun scroll tuşuyla, dönen tuşuyla diğer kısımları geçebildiğim gibi aynı şekilde klavyenin sağ sol oklarıyla da bu işlemi yapabiliyorum. İstediğimiz bir alanı seçtikten sonra klavyenin sol tıkına basılı tutarak alanımı boyayabiliyorum bu şekilde. Eğer bu alanı silmek isterseniz sağ tıka basılı tutarak bu sefer alanımı silebiliyorum. Şimdi geliyorum. Bu ekranımı döndüreceğim. Öncelikle ile tıklıyorum. Mouse'umun sağ tıkına basılı tutarak şöyle ekranımı döndürüyorum.
Büyütmek için yine scroll tuşunu kullanıyorum. Şimdi ben elma toplama oyunu yapacağım için öncelikle elmaları koyacağım ve karakterimin yemesi için, elmaları yenmesi için de bir tane karakter koyacağım. Önce elmalarımı koyuyorum. Kodu karakterine geliyorum. Elmalarımın nereden çıkmasını istiyorsam ekran üzerindeki herhangi bir yere çıkmasını istediğim yere tıklayıp elma diyorum. Tıklayıp elma diyorum. Tıklayıp elma diyorum. Ya da elmanın üzerine geliyorum, seçiyorum, sağ tıklıyorum ve kopyala diyorum. Daha sonra elmanın nereden çıkmasını istiyorsam yapıştır diyerek elmalarımı yapıştırabiliyorum. Şimdi elmalarımı yemesi için bir tane karakter oluşturacağım. Bu arada bu elmalardan istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Bir tane karakter oluşturacağım. Yine kodu seçeneğindeyim. Karakterimin nereden çıkmasını istiyorsam ekranımın üzerine geliyorum, tıklıyorum ve koduyu seçiyorum. Yalnız burada dikkat etmeniz gereken bir nokta, eğer gezgin seçerseniz elmalarınızı yiyemez. Çünkü gezginin yeme özelliği yok. Kodu dedim. Şimdi ekranımı biraz döndürdüğüm zaman kodunun havada olduğunu göreceksiniz. Ele geldim. Döndürdüğüm anda kodumun havada olduğunu, yani böyle bu durumda bırakırsam eğer ben programımı, oyunumu, kodu karakterim elmaların üstünde olduğu için hiçbir zaman elmalarımı yiyemeyecek. O yüzden bunun yüksekliğini değiştirmem gerekiyor. Kodu seçeneğini tıklıyorum. Işığını yakıyorum, yani seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Yüksekliği değiştir deyip bunu en sona getiriyorum. Kodu karakterinin en son değeri 0.60, 0 değil. Şimdi her şeyim tamam. Şimdi bu kodumu programlayacağım. Yine kodu seçeneğim aktif. Seçtim. Sağ tıkladım ve programla dedim. Programla dediğim zaman benim eğer yaptığı iki tane seçeneğim açılıyor arkadaşlar. Eğer kısmında programda yaptırmasını istediğim komutların öncelikle şartlarını sağlamam gerekiyor. Onun için de bu kodları eğer'in içine yazıyorum. Yaptırmak istediğim komutlarımı da yapımın içine yazıyorum. Mesela şimdi ben klavyemin ok tuşlarına bastığım zaman kodu karakterimin hareket etmesini istiyorum. Bu arada şuradaki kodu seçeneğinden de, şuradaki kodu resminden de şu an kodu karakterimi program yazdığımı anlayabilirsiniz. Şimdi benim buradaki şartım ne? Klavyenin ok tuşlarına basmak. Bu şartı sağlarsam eğer hareket etmesini istiyorum. Onun için de şartımı öncelikle eğerimin içine yazmam gerekiyor. Şartım benim klavyemin ok tuşlarına basmaktı. Şartımı sağladıktan sonra yapmasını istediğim şey ne? Hareket etmesi. Yapa geldim, hareket et dedim. İsterseniz çabuk diyebilirsiniz.
Daha sonra istediğim şey Kodu karakterimin elmaları yiyebilmesi. Ama buradaki şartım Kodu karakterim eğer elmalara çarpıyorsa, eğrimin içine geldim, çarp dedim. Neye çarpacak? Elmaya çarpacak. Nesnelere girdim. Elmayı seçtim. Eğer elmaya çarparsa yapmasını istediğim şey yemesiydi onu. Elmaları yemesiydi. Buradan da ye diyorum. Bu kısımdan çıkabilmek için ESC tuşuna basarak programı kapatıyorum. Ama şu an oyunum başlamamış durumda. Oyunumun başlayıp başlamadığını şuradaki menülerden de anlayabilirsiniz arkadaşlar. Başlatabilmem için istersem şuradaki butona basarak oyunumu başlatabilirim. Oyunumdan çıkmak için ESC tuşuna basıyorum. İstersem sadece ESC tuşuna basarak da oyunumu başlatabiliyorum. Başlıyorum. Bakın klavyemin ok tuşlarıyla hareket ediyorum. İlerliyorum. Elmalarımı yiyeceğim. Şimdi ben Kodu karakterimin içine girmek istiyorum. Bunun da iki tane yöntemi var. Bunlardan birincisi oyunun başlamış durumdayken, yani düzenle modunda değil iken mouse'umun scroll tuşuna çevirerek koduya yaklaşıyorum, yaklaşıyorum ve içine giriyorum. İsterseniz böyle oyununuzu oynayabilirsiniz. Yani kodunuzun gözüyle bakarak oynayabilirsiniz. İsterseniz ikinci yöntemi de bunu koddan da yapabilirsiniz. Nasıl? Kodu karakterini seçtim. Sağ tıkladım ve programla dedim. Burada yapmasını istediğim şey var. O da onun gözünden görmek. O yüzden herhangi bir şartım yok. Yapa geliyorum direkt. Görünüme gelip birinci kişi diyorum. Yine ESC tuşuna basarak kod satırımdan çıkıyorum. ESC tuşuna basarak oyunumu başlattığım anda direkt onun gözüyle görerek oyunu başlayabiliyorum. Şimdi ben bu programımı nasıl kaydedeceğim? Burada iki tane aşama var kaydetme aşamasında. Birincisi Home ana menü tuşuma giriyorum ve öncelikle dünyayı kaydet diyorum. Burada isim yazan yere, New World yazan yere belirlediğiniz oyununuzun ismini veriyorsunuz. Elma toplama dedim ve kaydet dedim. Birinci aşama bu. İkinci aşama ise tekrar ana menüye giriyorum. Bu sefer dünyayı yükle diyorum. Benim oluşturduğum dünya ilk sırada çıkıyor. Onun üzerine bir kere tıkladığım zaman dışarıya aktar, dışa aktar diyorum. Daha sonra buradan istediğim dosyayı buluyorum. Benim genelde dosyam neredeydi? Masa üstüne oluşturmuştuk. Masa üstüne girdiğim zaman buradan mesela ben 3A sınıfına vereyim. 3A sınıfına elma toplama by Sema diye çıkıyor. Şunu bir saniye şöyle yeniden adlandır deyip 2 diyelim.
By dosyanın adı otomatik olarak çıkıyor ve kaydet diyorum. Ve buradan bana devam et diyerek oyunumun kayıt işlemini yapmış oluyorum. Elma toplama oyunu bu şekilde arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum.